Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel cümle kurarım, oh yeah falan. Neyse. Arkadaşlar bu videoda hatırlarsınız 3 hafta önce kanalımız özel bir challenge olduğuyla ilgili <laughs> bir duyuru videosu eklemiştim. O video ne lan? O video yaklaşık 3 hafta oldu arkadaşlar. O videoyu yükleyelim. Ve o videoda demiştim ki haftada bir yapanlar için video çekeceğim demiştim. Her hafta 5 kişinin videosunu göstereceğim ve kanalını açıklama kısmına koyacağım demiştim ve kazandığı kısmı da deathmatch kısmında koyacağım demiştim videoya. Lakin ki 3 haftaya yaklaşık bir aydır neden videosu gelmiyor onu bir hemen söyleyeyim arkadaşlar. Benim oturduğum yerde arkadaşlar zaten Onur videosunda açıklamıştı. Onur'un kanalından da izleyebilirsiniz. Oyun mantarı bu arada. Demişti oturduğumuz yerde internet sıkıntısı var. Nasıl bir internet sıkıntısı var arkadaşlar? Normalde atıyorum burada hani burada değil de başka bir yerde normal TTNet kullansam hadi atıyorum 100 aldım. Buradaki normal en düşük 300 ping oluyor. Benimki mesela Onur atıyorum 50 veya 100 ping alıyor ama burada oturduğumuz yerle ilgili bir sıkıntı var. Direkt 1000'e kadar çıkabiliyor. Onur'un videosunda 1500'e kadar çıktı mesela. Ben de zaten en az 1000'de oluyor biliyorsunuz. Ne alaka oturduğumuz yerle onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar ben İstanbul Gazi Mahallesi'nde oturuyorum ve Onur da bunu söylemişti zaten. <laughs> Sağ olsun. Ondan sonra açıklama gereği duydum. O yüzden hani burada çok eylem yürüyüş olduğu için internetimizi kesiyorlar. Arada bir hani bazen kesiliyor bazen de çoğunlukla internetimiz kesilmiyor. Çoğunlukla şey oluyor. İnternetimiz yavaşlatılıyor. Sanki polis bize ping atıyor, <laughs> DDoS atıyor neyse. Ama öyle şeyler oluyor arkadaşlar iletişim şey yapmak için. Ya internette Gazi Mahallesi yazarsanız zaten çıkar. İstanbul Gazi Mahallesi. Bakarsınız nasıl bir yer olduğunu. Her neyse. Çok uzattım. 2 dakika böyle konuştum. Asıl konuşma yapmak istediğim şeyi yapalım. <laughs> Ne diyorum lan? Arkadaşlar ve geçelim falan. Şimdi bu videoda benim challenge'ımı yapan 5 kişinin deathmatch sahnesini göstereceğim ve açıklama kısmında da kanallarını bulabilirsiniz. Zaten ekranda da sol üstte falan belki veya başına kanalın ismini yazarım. Oradan abone olursunuz arkadaşlar. Neyse ben videoyu bu kadar yapacağım. Gerisini challenge yapanlar için ayıracağım. Ve siz de challenge yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. MrCanK Challenge ekranda yazar zaten MrCanK oyundaki adım aynı challenge yazarak yani Minecraft Survival Games MrCanK Challenge, zaten ben MrCanK Challenge yazınca YouTube'a sonra son yüklenen tarihini yapıyorum, ondan sonra videolar çıkıyor, öyle buluyorum ben. İsterseniz daha hani daha bulamam belki, daha çabuk bulmamı istiyorsanız Facebook sayfamdan gönderebilirsiniz. Facebook sayfamda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yaklaşık bir 400-500 beğenmesi var. Aşağı açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Neyse hadi videoları izleyelim. Bye bye.
Çok yanlış attın adamım ya. Hocam sen Katniss'çı mısın ya? Hadi hadi. Ve GG.
Evet, adamlar taktik yapmaya çalışıyor. Evet, kestik abi. Evet, kazandık. Abi vallahi kazandım.
Kestik arkadaşlar ve GG şu an çıktı, yüzde çok güzel. Tamam abi, tamam. Nice. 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 Bu ne yapıyor? Öldün. Sen öldün. Yakacak. Yakamadı ve öldü. Tamam. Ve GG, evet.
Geldim. Oley be. GG. Arkadaşlar, challenge çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.